Oynayacağız?
Körebe.
Hayır, önce yakar top, ondan sonra körebe.
Yakar top, yakar top, yakar top, yakar top.
<laughs> Aa, tamam. 5 dakika sonra körebe oynayacağız, tamam mı?
Körebe.
Okay. Very good. I am fine. I am from Turkey.
Ortaya geçin.
Hadi.
Mina, Zeynep.
At bakalım. At.
Hadi gel.
Hadi gelin ortaya. Bak 5 dakika oldu mu körebe oynayacağız, tamam mı? Gelin hadi.
Gel
Siz delisiniz kardeşim.
Kötü söylerse. Ya. Vuruldu. Ah.
Geç kaleye.
Saydırmalarda kimse yok.
Kim kartı olmadan.
Ege ortadasın.
Zaten aynısınız ki ikiniz de ayırmıyorsunuz.
Koray, fil, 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 fil.
Çünkü biz kardeşiz.
Hemen vur. Ya onlar geçti ya. Vuracağım.
Vurulma Ege. <laughs> Hadi gel bir tur daha, iki tur daha oynayalım, sonra körebe oynayalım, tamam mı?
Wow, yendik. Git git Fransa'ya git.
Bir tur daha oynayalım mı? Var mı isteyen?
Yok tamam artık yakar top oynamayalım. Hiç.
Ege.
Herkes bilir. Herkes vurulup duruyor.
Ege son tur, tamam mı? Sonra körebe oynuyoruz. Bir tur son. Tam şey istemeden yapmıştır Ege.
İntikamını alacağım kanka.
Hadi.
Geliyor.
Ben şu sigara içenlerin yani sigara
Geliyorum.
İyi, onlardan nefret ediyorum, adını söyleme.
Geliyorum Koray. Bitti senin.
Ben ebe olmayacağım. Ben şu an
Tamam.
Siz ortaya geçin, ben vuracağım. Son tur, tamam mı? Sonra körebe oynuyoruz.
Kanka.
Headshot. Headshot. Sıra bende.
I am from Turkey. Ya şey
Arda abi normalde yüksekten atıyorsun, yakalayıp
bu şey atmasın bak. Topu sürekli ortada kalsın atamıyor.
Yakalayınca can alıyor.
Ama
Ege çıktın.
Arda abi.
çok güzel.
Arda abi yüksekten atınca yakalıyorsun.
Değmedim.
Değmedi bir.
Koray intikamını aldım kanka. Öndeki o çıktı. Sen çıktı. Ege çıktı. Ege çıktı. Az önce vurdum.
Bakalım kazanacak mı?
Nereye? Nereye?
Gel Ege.
Ya Koray kaldı. Tamam Koray. Hadi.
Kaç kaldı?
6 oldu.
Kaç oldu?
7.
Kaç kaldı?
3 kaldı. 3.
Ne 3 ya? 5 olması lazım.
8 oldu. Bana at hemen.
2 kaldı. 1 kaldı.
Ya Arda 9.
1 kaldı. 1.
Kazandı ya. Hadi körebe oynuyoruz siz. Bay bay, sizi çok seviyoruz. Bay bay. Bitireyim mi videoyu? Sizi çok seviyorum.